Evet. Aklıma ilk gelen e, sıyırma var. Motor pompaya dönmüyor. Pompayı çevirmiyor. Bakalım ne olmuş. Belki bir şey kırılmış da olabilir. Şimdi işin açıkçası arkadaşlar, burada şu büyük dişli sıyırmış. Buradan kurtarıyor. Kendi kendine duruyor değil mi? Çeviriyor. Şimdi bunu bundan yakınlaştırmaya çalışacağım. Olursa işi kurtaracağız. Olmazsa da başka bir çaresine bakacağız. Civata sıyırmış. Artı bu tarafa doğru çekecektim, yani dişliye doğru. Fakat burası yol vermiyor. Arkasına bir şey koyacağım. Kendisini civatasına koyacağım. Hem yağlamamış olur. Kafası bozuk. O yüzden yan yatırırsak halledeceğiz. Civata buldum. Ama buraya koyduk. Ben yasladım. Beriye çekip çekmesini istiyorum, bekliyorum. Yalnız çok yüksek oldu. Bincisi var, onu takacağım. Şöyle bir civata. Kaçmasını deliğe taktım. Sağa sola, çünkü titreşimlerde yer değiştirebilir. Şimdi civatalarını takıp geliyorum. Evet. Bir deneyelim. Bayağı da sık oldu. Ben kendimden şüpheliyim ama başka yok, deneyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup beğenip paylaşırsanız sevinirim. Teşekkürler.